Revit'taşlar, bu bölümün son videosunda asma tavan konusunu çalışıyor olacağız. Bildiğiniz gibi asma tavanlar bizim e, ceiling plans altında yer alır e, ve burada e, neler görüyoruz? Temel üstü kotunda öyle bir şeyimiz yok. Kaldırdık. Çatı katının üstünde de bizim e, asma tavanımız yok. Giriş katı ve birinci kat. Şimdi biz giriş kattayız. E, sistem olarak garajda e, asma tavana ihtiyaç var mı yok mu? Bence yok ama e, pratik olsun diye buraya bir altmışa altmış e, asma tavan yerleştirelim. Diğer bütün mekanlarda e, kırka kırk yerleştirelim. kırka kırk var mı yok mu onu da e, işte e, sorgulamayın. Değişiklik olsun diye şu ıslak hacimde de otuza otuz bir asma tavan çalışması yapalım. Bildiğiniz gibi asma tavanlar e, Architecture Build e, Ceiling altında yer alır. Bize otomatik veya sketch ile belirlenen bir asma tavan olup olmayacağını sorar. Biz otomatiği seçiyoruz. Otomatik seçtiğimizde ve e, kat yüksekliğini belirlediğimizde bizim asma tavanımız e, yerleştirmeye hazır oluyor. Fakat ondan önce Properties altında ne tür bir asma tavan yapacağız onu e, görelim. altmış altmış seçelim. Daha sonra e, mesela ıslak hacimde e, bunu edit ederek e, değiştirelim. Duplicate ettiğimizde e, Type Properties'de e, adlandırdık. Şimdi ise e, bunun editini yapacağız. Structure altında girdik. Gördüğümüz gibi bizim tavanımız altmış iki milim olacaktı. elli milim metal, on iki milimde atıyorum işte metal kalınlığı, yani metalin toplam bükmeleriyle olan kalınlığı dedik. Ve biz taşıyıcı sistem üstünde herhangi bir şey yapmıyoruz ama Finish Layer'da şurada tıklayıp e, herhangi bir tane şeyi seçiyoruz. Grid'i, ceiling tile altmışa yüz yirmilik bir tile seçtik. Pattern olarak e, bizim altmışa altmış, altmışa yüz yirmiden başka olmadığı için gördüğünüz gibi altmışa yüz yirmi sıfır. E, şunu alalım ve yeni bir tane diyelim.
otuza otuz. Mesafelerimiz e, crosshatch'te açı olarak e, sıfır işaretledik. Şunları da üç yüz milim olarak işaretliyoruz. Ve OK diyoruz. Şimdi otuz otuzumuzu onayladıktan sonra apply deyip biz altmışa yüz yirmi üzerinde mi çalıştık? Bunu e, tamam, altmışa yüz yirmi demek ki bizim otuz otuzumuz olsun. OK dedik. OK dedik. Tekrar OK deyip çıktık ve şu mekana bunu yapıştırdık. Plan e, açıldığı zaman gördüğünüz gibi burada bir otuz otuz e, patern e, oluştu. Ve biz bu paternle birlikte e, asma tavanda ıslak hacimleri otuz otuz tarifledik. Şimdi diğer hacimlere geçtiğimizde oralarda e, atıyorum kırka kırk veya e, düz de seçebiliriz. Bence düz de seçebiliriz ve düz e, işte alçı e, alçıpanla onları e, kapatabiliriz. Aynı şekilde e, Architecture Build Ceiling Plane seçtik. Edit Type dedik. Duplicate dedik. Buraya bir isim verdik. Evet, genel alçıpan asma tavan e, kalınlık diye verdiğimiz isim e, sonrasında Structure Edit ile bizim e, kalınlığımızı e, işte seksen milim taşıyıcı yapı, e, gypsum wall'da on iki milim, e, gypsum wallboard'da e, on iki milim olsun, doksan iki milimlik bir e, alçıpan e, tariflemiş olduk. OK dedik. Ve tekrar OK dedik. Şimdi bunları getirip tek tek mekanların üstüne e, işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi işaretlediğimiz andan sonra e, tavanda gördüğümüz betonarme e, görünüş kaybolacaktır. Şurada herhangi bir şey yapmıyoruz. Şimdi geldik şu alanın e, şeyine, asma tavanına. Burada da asma tavan altmış altmış grid diyelim ve e, bunu editleyerek bakalım neyimiz var. Şurada altmış altmış der. Okey diyelim, bir bakalım. Bunu değiştirirsek e, öbürü de ıslak hacimdeki de değişir mi diye merak ediyorum. Şuraya koyduk. Yok, değişmedi. Çünkü ıslak hacimde farklı bir e, bitiş malzemesi seçmiş idik. Bu şekilde e, şu mekanlarda e, biz e, iki altmıştan geçen bir asma tavan, ups yanlış oldu. Şuradan çıkalım. iki altmıştan geçen e, düz bir asma tavan yaptık. Şu hacimde otuz otuz, şu hacimde altmışa altmış yaptık. Şimdi geldik birinci kata. Birinci katta e, biz e, ne yapabiliriz? Şurası bir ıslak hacimdi. E, biz buraya e, otuz otuz koyabiliriz yine. Architecture Build Ceiling otuzluk metal. Birinci katta da e, size e, pratik olsun diye e, farklı bir e, yöntemle çalışalım. Architecture Build Ceiling kalınlık olarak e, otuz milim, otuz otuz altmış iki milimlik e, değil, plane'i seçtik. Efendime söyleyeyim. Sketch Ceiling dedik. Burada e, boundary line çizmemiz gerekiyor. Biz ne yapabiliriz? Pick walls dedik. Ve bu şekilde bir alan tarifiyle okeyledik. Ha, şurada e, trim extend yapmamız gerekiyor. Okeyledik. Ve bizim alanımız e, şeye dönüşmüş oldu. E, asma tavan, düz bir asma tavana. Aynı şekilde diğerlerini de e, işaretleyebiliriz. O ki e, biz e, asma tavan alıştırması yapıyoruz. Sketch Ceiling'den gidiyoruz. Ve burada en kolayı e, Pick Lines veya Pick Walls'tur. Duvarları içeriden dışarıya gelecek şekilde işaretliyoruz. Burada e, dışarıdan işaretledik duvarı. Onu geçtik. Şunu burada da dışarıdan işaretledi. Onu da geçtik. Şunu işaretledik. Şimdi bu gibi durumlarda ne yapmak gerekiyor? Biz çizgi alabiliriz. Ee, Şöyle bir çizgi attık mesela. Şu duvarda da şöyle bir çizgi attık. Daha sonra Trim Extend e, aracımızda şunu birleştirdik. Şunu birleştirdik. Şunu birleştirdik. Bunu birleştirdik. En son olarak da şunu birleştirdik. Ve OK dedik. Burayı da asma tavana e, dönüştürdük. Şimdi e, yine şu hacimleri yapalım. Burada biraz daha e, pratik bir çözüm olabilir. Aklınızda bulunsun. Şu köşeden alıp şu köşeye kadar gidersek dikdörtgen seçtikten sonra aradaki duvarı da disregard ederek e, bizim asma tavanımızı yaparız. Bunları da duvarlarda herhangi bir değişiklik olduğunda e, birlikte gidip gelsinler diye işaretledik. Okeyledik ve asma tavanımızı e, çizmiş olduk. En son olarak şu bölmede yine e, bir asma tavan yapacağız. Yine ceiling dedik. Sketch ceiling dedik. Kolayı dururken zorunu yapıyorum ki e, revizyonlarımızı nasıl yapabileceğiz onu görmek için şu çizgimizi sildik ve biz burada e, Modify Trim Extend ile farz edin bu biraz karmaşık bir şekilde yöntem bu olabilir. Bunu göstermeye çalışıyoruz ve OK deyip çıktığımızda bizim de bu alanımız e, şey olarak gözüküyor. Söyleyin adını. E, otuz otuz e, asma tavan. Şimdi burada şu bölgede bizim e, seçtiğimiz e, alan e, yanlış çıktı. Bu durumda ne yapabiliriz? Şurada gelip plane'e geçersek ve okeylersek e, bizim asma tavanımız e, düzelmiş olur. Revit'taşlar.